Senin bar yanık mesti nigahin yanmıştı sana Yusuf'u Kenan diye sevdim. Yanmıştı sana Yusuf'u Kenan diye sevdim.
Teşekkür ederiz. Gönlünüze sağlık.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Eksik olmayın. Ahlakını methetmede Kur'an diye sevdim.
Çok hoş bir eser.
Değil mi? Çok.
Çok hoş bir eser. Yazanın, söyleyenin, yaşatanın yüreğine sağlık.
Böyle haddeden geçip billurlaşmış, sanki süzülüp damlamış gibi.
Aynen öyle.
Değil mi?
Evet, nezaket gibi yalubal olmuş.
Ya lübal olmuş.
Öyle olmuş hakikaten.
Ya. Hazreti Peygamber'i de sevmenin kriterini, edebini aslında.
Edebini aslında, asıl nezaket burada e, bu, yani ben e, seni Kur'an methetti diye sevdim.
Evet, evet. Edebini. Ya.
Zaten Kur'an inmeseydi seni biz nereden tanıyacaktık ki? E, on bin nüfuslu bir kasabada bir yetim idin. Kur'an indi, alemlere rahmet oldu.
Ya.
Yani şiirdeki, eserdeki şu nezaket hayranlık verici gerçekten.
Evet.
Çok.
İşte vahiy ile inşa olunca zihin böyle estetiği de ona göre çıkıyor, şiiri de, eseri de ona göre çıkıyor.
Eyvallah. Eyvallah. Eyvallah.
Sevgili hocam, şimdi artık orucun da son demlerindeyiz. İlk gün orucu inşallah sevgili izleyicilerimizle sabırla, metanetle inşallah e, telaşlanmadan, orucu fazla yormadan, orucu da yormamak lazım. Çünkü oruç bizi acıkarak doyuruyor. Onun da kıymetini bilerek son kerteye girmiş durumdayız. Son on beş yirmi dakikamız var.
Eyvallah. Eyvallah.
Burada sizin çok pırlanta bir cümleniz var. Çok önemsiyorum ben o cümleyi. Oruç insanlığa açılmış bir ilahi kredidir deniyor.
Eyvallah.
O, o cümlenin altını doldurun. Üç tane makale yazın yani. Orada birçok, çünkü bir mecaz da olduğu için bağlantılar. Bunu biraz bize lütfeder misiniz?
Estağfurullah.
Bu krediyi biz nasıl anlayacağız? Nasıl değerlendireceğiz? Nasıl alacağız?
Eyvallah. Hakikaten öyle. Aslında her ibadet insanlığa açılmış bir ilahi kredi. Fakat orucun ibadetler içerisindeki yeri çok daha farklı. Çünkü diğer ibadetler içerisinde oruca benzer günlük hayatımızı bu kadar yoğun etkileyen, her an kendisini hissettiren ibadet yok gibi.
Evet.
Onlar kendi zamanları içerisinde ama oruç gününüzün tamamını alıyor ve tabiri caizse sizin gündelik hayatınızı düzenliyor.
Programlıyor, şekillendiriyor.
Aynen öyle. Mesainizi değiştiriyor. Mesaisini getiriyor. Senin mesaini elinden alıyor. Benim mesaimi uygulayacaksın diyor.
Ya.
Bu müthiş bir şey. Ve E, otuz üç yıllık gezen çevrimiyle de size cenneti hatırlatıyor, cennetteki gençliği hatırlatıyor ve aynı zamanda şu kainat içindeki e, farklı koordinatlarda nasıl şahit bırakırsın?
Hmm. Ha. Aa, doğru. Çünkü
Hiçbir yılın orucu bir önceki yılın orucuyla aynı koordinatta tutulmuyor.
zamanın her dilimini şahit tutma ameliyesi.
Aynen öyle. otuz üç yıl önce bu günlerde tuttuğumuz oruç da aynı koordinatta tutmadık.
Hmm.
Kainatta yolcu olmayan hiçbir şey yok. İnsan yolcu, dünya yolcu, güneş yolcu, güneş sistemi yolcu, Samanyolu galaksisi yolcu, evren yolcu. Ve siz dün aldığınız nefesten hiçbirini bugün almıyorsunuz. Ve ömür boyu iki nefesi aynı koordinatta almayacaksınız. Ve aslında bu bir çevrim. otuz üç yıl zamanın dairesine tekabül eder.
Hmm.
Daire geometride sonsuzluğu ifade eder, otuz üç yılsa zamanda sonsuzluğu ifade eder.
Hmm.
Yani sonsuz oruç. Sonsuz oruç. Cennet odur. Nefislerin sonsuzca tutulup, ruhların sonsuzca özgür bıraktığı, harir olduğu sonsuz ve mutlak hürriyet diyarı.
Özgür ol.
Onun için ona alıştırılıyoruz, farkında mısınız? Cennet yolculuğundayız. O manada ilahi bir kredidir. Açılmış bir kredi. Ama herkes,
Son, sonsuzluğu ifade eden bir kredi. Büyük bir kredi. Çok.
eyvallah, herkes bu krediyi değerlendirmiyor, değerlendiremiyor. Bazısı krediyi alır, gider, kumarda ütülür.
Evet.
Allah korusun.
Evet, aynen öyle.
Bazısı krediyi alır, gider, eş dost arasında yer bitirir. Bazısı krediyi alır, krediye baba mirası gibi davranır. Bazısı da krediyi alır gider, aldığı üçü ona yirmiye çıkarır. Üretim yapar, çoğaltır ve öder.
Çoğaltır.
Borcunu öder. Harama bulaşmaz. Efendim, bu manada helalden, üretimden kazanmak ister. Ve bu bunun için e, bakarsınız verilen üç elinde üç bin olmuş.
Hmm.
üç yüz bin olmuş. üç milyon olmuş. Ve çoğalır. Oruç da böyle. Bazıları orucu alır, gider, e, direkler arası yapar.
Evet, evet, tabii. Şenlik yapar.
Şenlik. Vur patlasın, çal oynasın. Eh, krediyi tam da hovardaca yiyenler gibi.
Kardeşlerim için söylemiyorum.
Evet.
Burada vur patlamıyor, çal oynamıyor.
Çal oynamıyor.
Burada yüreklerimiz oynuyor sağ olsunlar.
Evet.
Hakikaten içimize bir haz veriyorlar.
Kesinlikle.
İslam'ın, medeniyetimizin ürettiği estetik işte bu. Ben bu manada sesin Rabbine bir şükür olarak görüyorum.
Bu eserlerde kendini gösteriyor değil mi? Ya.
Sesin Rabbine. Onun için onların besmelesi sesin Rabbinin adıyla olmalı. İnşallah.
Sesin Rabbinin adıyla.
Eyvallah.
Süleyman duyuyorsun değil mi?
Eyvallah.
Ya.
Sesin Rabbine hamdolsun. Dolayısıyla öyle gider eşiyle dostuyla vur patlasın, çal oynasın, krediyi bitirir. Ve aç kalır. Ramazan'ı direkler arası gibi görmek böyle bir şey.
Evet.
E, bazısı e, arkasını düşünmez, yatırım da yapmaz. E, onu bir miras gibi kullanır. İşte Ramazan'a güllaç geldi, pide geldi muamelesi yapmak da böyle bir şey. Ama bazısı da biri bin eder. İşte Ramazan açılmış ilahi bir kredi. Bu krediyi şimdi bize düşen birimizi bin etmek. Nasıl hayatı Ramazan'a dönüştürürüz? Ramazan, eyvallah.
Arayış ve amaç bu olmalı.
Ramazan bir ay mı sürsün, bir yıl mı sürsün? Gelip gitsin mi? Hatta gelmeden gitsin mi?
Gelip de gitmesin mi?
Gelip de gitmesin mi?
Gelsin.
Buna siz karar vereceksiniz. O kadar sever ki sizi. Ben seni çok sevdim ey kul. Rabbim beni sana misafir gönderdi ama ne kadar hazırlıklıymışsın. Yüreğini ne kadar hazır buldum. Ben gitmek istemiyorum ey kul. Ramazan bitti ama ben bitmedim.
Ya.
Ben burada kalacağım. İşte ömrünüz Ramazan böyle olur. Ömrü Ramazan olanın ahireti bayram olur.
Ya.
Rabbim ömrümüzü Ramazan, ahiretimizi bayram yapsın.
Amin, amin, amin. Ki asıl şenlik, asıl efendim safa o zaman olacaktır.
Eyvallah. O zaman olacak.
Yoksa öbür türlü safa olmaz, cefaya dönüşür.
Aynen. Aynen öyle.
Cefaya dönüşür. Sevgili hocam, e, şimdi Ramazan'ı idrak ederken şöyle bir zihnimde toparlıyorum söylediklerinizi, bir özet yapmaya çalışıyorum. Öncelikle bu ayın Kur'an'dan dolayı hürmet edilen bir ay olduğunu bileceğiz.
Eyvallah. Kur'an sayesinde Ramazan'a nail olduk. Bunu bileceğiz.
Evet, bunu bileceğiz.
Evet.
Yani aslın Kur'an, diğerlerinin teferruat olduğunu, onun dolayısıyla var olduğunu bileceğiz.
Eyvallah.
Ona göre davranacağız.
Yani aslını unutursak fer'inden istifade edemeyiz.
Evet.
Evet.
Cevheri unutursak arazdan hiçbir şey kalmaz geriye.
Tamam.
Bunu bileceğiz.
Evet.
Cevher Kur'an.
Evet.
Bunu bileceğiz.
Bu konuda da güzel gelenekler var fakat bu geleneklerin içini dolduracağız.
Eyvallah.
Mukabele geleneği var, hatim geleneği var ama sizin güzel tabirinizle yüzünden okursan, yüzüne okursan o da senin yüzüne bakıyor, geçiyor.
Değil. Yüzü. Evet.
Yani yüzüne gülüyor, geçiyor.
Yüreğinden okur.
Yüreğinden okumak.
Eyvallah.
Bu da onun anlamıyla, manasıyla, hakikatiyle, hikmetiyle, derinliğiyle meşgul olmayı, zihnini, kalbini, akleden kalbi bununla meşgul etmeyi gerektiriyor.
Eyvallah. Eyvallah.
Değil mi? Ondan sonra başkaca gelenekler de var hocam.
Eyvallah.
Bu cümleden şimdi hatırıma geliyor. Mesela teravih. Ter, teravih yani bir rahatlama falan gibi bir anlam da içeriyor.
Eyvallah. Doğru.
Bildiğin ne, de, ne anlayacağız? Teravihi nasıl değerlendireceğiz? Hazır sizi bulmuşken.
Teravih aslında Türkçe'ye de geçmiş. İstiraha kelimesi var ya, istirahat.
İstiraha, evet.